Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in son gün 20 Şubat 2024 olan indirimli ürünler kataloğunu buyurun birlikte inceleyelim. Dost 1500 gramlık tam yağlı yoğurt 48,50. Dost 200 milimlik tam yağlı ayran 5 lira. Mutfağım 450 gramlık bamya 39,75. Simbat 200 gramlık tuzlu yer fıstığı 29,50. Barilla 500 gramlık kalem ve spagetti makarna çeşitleri 27,50. Simbat 500 gramlık kuru üzüm 44,50. Bizim 250 gramlık paket margarin 17,50. Doktor Oetker'den şekerli vanilin 10'lu paket 13 lira. Doktor Oetker hamur kabartma tozu 10'lu paket 18,75. Efsane 1 kilogramlık Yasemin kokulu pirinç 37,50. X Large kakao granüllü Hindistan cevizi kaplamalı bisküvi 1,75. Latex Mr. Green'den eldiven 50'li paket 53 lira. Nesquik sütlü çikolata kaplamalı gofret 6,25. Pantene 350 milimlik şampuan çeşitleri 69,75. Centro muz aromalı gofret 19,75. Torku Miniki sütlü çikolata kaplı nuga bar 32,75. Gof Gof sütlü çikolata kaplı fındıklı gofret 5,75. Tursil sıvı deterjan jel Leylak Bahçesi 100 lira. Lupo çikolata kaplamalı sandviç kek 8'li paket 29,50. Süsse portakal jöleli bisküvi 7,50. Ariel 7 kilogramlık toz deterjan 279 lira. Alo 8 kilogramlık toz deterjan ultra beyaz 259 lira. Emin 300 gramlık dana döner 100 lira. Süperfresh'ten üçlü paket ton balığı 109,50. Dost 1 litrelik ballı propolisli pastörize süt 26,50. Dost 1 litrelik mango ve ananaslı pastörize süt 26,50. Activia 400 gramlık probiyotik yoğurt laktozsuz 29,50. Dost 200 milimlik sade bardak kefir 5,50. Şef's Plus çay bardağı altılı 34,50. Şef's Plus'tan altılı su bardağı 41,50. Yeni Kavaklıdere 1500 gramlık karışık turşu 34,50. Yeni Kavaklıdere 1500 gramlık salatalık turşusu 38,50.
Sevmen'den 100 gramlık sarımsak veya soğan tozu 14.50. Tat 220 gramlık ranch sos 24.50.